Selam millet, Survival Türk, hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi sizlere yine eski The Forest serimizde bir bölüm çekiyorum. Ee, beş on dakikalık bir bölüm olacak. Sizlere bu e, haritanın, biliyorsunuz bu haritada karlı bölümde evimiz var. Ee, ormanda, yani yerlerin köyünde bir evimiz var. Bir de burada evimiz var. üç tane evimiz var. Ee, bu haritanın safe'ini sizlere, save game'ini yani kaydını sizlere e, bu videonun altına koyacağım. Final bölümünün altına koyacaktım ama unutmuşum. E, bir arkadaş, bir e, izleyicimiz, bir kardeşimiz hatırlattı. E, gerçek, gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Adı herhalde Hüseyin'di. E, yanlış hatırlamıyorsam tekrar teşekkür ederim Hüseyin kardeşim. E, gerçekten çok iyi oldu bunu yazman, çünkü ben unutmuştum. Bayağı bir aklımdan çıkmıştı. Ee, save game'ini, yani bu oyunun kaydını sizlere yükleyeceğim ve e, bu videonun altından indirebileceksiniz. Sizler için şu an bu videoda hani neden bu videoyu açtığımı açtım diye sorarsanız, biliyorsunuz bu serinin finalini oynadık. Sizlere bu videoda e, neler yaptığımı göstereceğim. E, şöyle söyleyeyim. Sizler için e, bir dakika, on yedi çubuk abi, hadi. yirmi, evet. Sizlere bu videoda e, sizler için bu safe'te bir şeyler hazırlamaya e, karar verdim. Yani şöyle söyleyeyim. Hemen bir kolayla şey yapayım. Et astım. Belki siz safe'i açtığınızda etler yerinde olmaz ama yerinde olacak e, şeyler, yani yerinde duran şeyler silahlar mesela. Buraya katanayı dupladım, kopyaladım. Buraya modern aksı, e, modern baltayı kopyaladım. E, daha sonra sizlere mesela daha ne kopyalayabiliriz? Evet abi, şu duvara mesela, buraya e, hangi baltamızı mesela, silahımız oluyor mu bilmiyorum. Silahı şu an çekemiyorum. Neden? Tamam. Silahı. Evet abi, bakalım silahı kopyalayabilecek miyiz? Evet, silahı da kopyaladık. Arkadaşlar. <laughs> Bildiğin abi silahı kopyaladım şu an size. Yani şu sıkabildiğimiz silahı sizlere şu an kopyaladım.
<laughs> Ve duvarda e, şey oluyor. Bilmiyorum, ben şimdi bu kayıttan çıktığım zaman karakterde silah olacak mı? Veya siz multiplayer, e, bu seriyi multiplayer bir arkadaşınızla oynamak istediğiniz zaman bu dosyayı alıyorsunuz, multiplayer dosyasının içine koyuyorsunuz. E, biliyorsunuz kaydettiğiniz zaman, şöyle göstereyim. Kaydettiğiniz zaman herhangi bir slotun üstüne e, multiplayer dosyasının slotunda boş bir slota dosyasının içinde koyabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, multiplayer'e giriyorsunuz. E, The Forest'in e, kayıtlı olduğu yeri Google'dan bulun. E, The Forest'in kayıt dosyasına giriyorsunuz. Slotu zaten orada görürsünüz. Single player var, multiplayer dosyası var, single player dosyası var. Orada e, mesela multiplayer'e girdiğiniz zaman e, birden işte kaça kadar abi? beşe kadar slot var. Yani birinci slot dosyası, ikinci slot dosyası. Herhangi bir boş slota veya herhangi bir multiplayer dosyanızın üstüne e, bu save'i kopyalayın ve sizlere e, belki şöyle bir şey olabilir. Arkadaşınızla girdiğiniz zaman hem sizin karakterinizde bu eşyalar olabilir bendeki, hem de bu duvardaki silahı arkadaşınız alabilir belki. Alabilir, tam olarak bilmiyorum. Şayet alamazsa siz kendiniz kopyalamayı deneyin. Böyle benim yaptığım gibi. Mesela e, dağcılık baltası veya bir dakika şu Rusty Axe'i yapalım. C yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi envanterimde yok e, balta. Bir daha E diyorum, C diyorum, E diyorum, C diyorum, E, C, E, C. Görmüş olduğunuz gibi silah kopyalandı. Ve bu oda full e, silahla dolu olabilir. Sizler için bunu yapabilirim. Şöyle tekrar, umarım e, bu yaptığım şeyden hoşlanırsınız. Belki multiplayer'de arkadaşınızla direkt bu silahları kapabilirsiniz. Eğer olmazsa, evet, dağcılık tırmanma kazmasını da, dağcılık kazmasını da böyle kopyalamış olduk. Eğer olmazsa kendiniz kopyalayın dediğim gibi. Şöyle şunu da koyuyorum. Mesela başka ne istersiniz? Evet, tenis raketi. Tenis raketi çok güzel. Tenis raketi. Silahı, yani tabancayı daha önce hiç kopyalamamıştım. Ee, yalan söylemek istemiyorum şu an. O raket olmuyor sanırım. Oo tamam, buradan da seçebiliyoruz zaten. Bir dakika.
Taş da mı koyabiliyoruz abi? C E C E tamam, güzel oldu. Bir şekilde oldu. Süper ya. <laughs> Gerçekten bayağı bir süper. Şuraya bakın. Odanın içi bildiğin silah odası. Ee, aslında özel bir oda yapacaktım silahlar için ama buraya koymuş oldum. Biraz süslü oldu değil mi arkadaşlar? Buraya da silahı koyduk. Gerçekten tabancayı aslında koymak istemiyordum. Yani şey pardon. Tabancayı koymak istiyordum ama aklıma gelmedi. gelmedi. Yani daha önce yapmadım bir türlü. Evet abi, başka ne koyalım? Daha önce fırsat olmamıştı. Şimdi şuraya bir silah koysak mı bilmiyorum. Biraz yukarıda oldu ama. Ha, flare, flare gun'ı koyabilirim. Flare gun'ı da oraya koyduk. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar bu seri elli birinci günde şu an. Onun için dikkat etmenizi de tavsiye ediyorum. Bu safe'i indirir, indirirsiniz şayet. Ee, başka şuraya da bir silah koyabiliriz. Mesela ne koyabiliriz abi? Ayakkabıyı falan koyamıyoruz. Ee, taş baltasını koyabilirim aslında. Hmm, neyi koymadık? Moderni koyduk, paslıyı koyduk, tabancayı, katanayı, flare gun'ı, tenis raketini koyduk. E, taş baltayı koymadık. Evet, taş baltayı koymadık. Onu da koyabiliriz. Şöyle E C, E C, E C, E C. Umarım tuşun sesi gelmiyordur. E C, E C, E C, E C. E, C, E, C. Evet. Bir şekilde oluyor arkadaşlar. Sürekli deneyin. Olmazsa benim gibi böyle sürekli deneyin. Ee, başka şuraya da bir silah koyabiliriz. Mesela ne kaldı ki? Doğru düzgün bir şey kalmadı ama sanırım başka bir şey de koyabiliyoruz. Bir bakayım şöyle. Bu ne abi? Oo, şey. Güzel, o da güzel. Böyle ee, tas kafa silahı. Ne diyordu, ne diyordular buna? Bilmem ne kap. Aynen abi. Club, club. Aynen. Club dedikleri tas ne? Tas kafa silahı. Sanırım silah, e, silahların yerlerini gösterirken e, böyle bir böyle bir şey söylemiştim. Evet abi, başka ne var ki? Başka silah olarak şu e, diğer kirli olan var. Böyle el filan bağlı. Bu bence güzel değil. Silahları, kurşunları duplayabiliyor muyuz bilmiyorum aslında. Ee, sizlere bombaları filan koyacaktım yere, aynen. Buraya bahçe yaptım mesela. Görmüş olduğunuz gibi bahçe yaptım. Ee, bu güzel. Buraya derileri astım mesela. İgo, yok bir dakika. Geyik derisi şuraya. Hayır. Iguana derisi buraya. Iguana. Iguana. Güzel.
Birkaç tane daha geyik derisi lazım. He, aynen buraya çit yapıyordum mesela. Güzel bir görüntü olsun diye çit yapıyordum. Köprüye çit. Ee, böyle bir şey güzel olur aslında. Evet abi, ikiye tıkladık. Umarım benim kullandığım, şu an benim kullandığım silahlar evdeki asılı olan silahlar değildir. Çünkü demin gördünüz, e, silahın silahın e, yani şu tabancanın mermisini doldurduğumda duvardakinin de mermisi doldu. Bayağı bir garipti aslında. Umarım e, bu dupe veya bu silah kopyalama işe yaramıştır. E, umarım arkadaşlarınızla bu e, safe'i açıp multiplayer'da beraber oynayabilirsiniz. E, gerçekten şu an isteyerek ve e, hop, isteyerek ve hiç sıkılmadan sizlere bu e, videoyu çekiyorum ve sizlere bu eşyaları hazırlıyorum. Gerçekten e, Hüseyin kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada Mert kardeşim, e, sana da selam gönderiyorum buradan. Sen de abi ismimi söyler misin demiştin. Arkadaşlar dediğim gibi internetim benim gelmedi şu an. E, kayıtları e, kuzenle yan yana çektik. E, başka kayıtlar da gelebilir diğer kuzenlerimle. Ama e, dediğim gibi internetim şu an gelmedi. Vay, işte Türk Türknet'i denedik. O gelecekti. Gelecek dediler, gelmedi. Meğersem yer yokmuş Ankastre kutularında. Bilmiyorum tam olarak ne yapacağımızı. Ee, bir şekilde halledeceğim ben o internet olayını. Ee, ben buraları düzeyim. Ben buraları düzeyim. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Ee, buraları düzeceğim. Bakalım ee, size sürpriz olsun aslında, öyle söyleyeyim. Buraları düzeceğiz ve e, çok güzel bir kaydı açtığınız zaman çok güzel bir eve denk geleceksiniz. İçinde silahlar da asılı olacak. Biliyorsunuz burada evimiz var. Karlı bölümde evimiz var. Bir de e, ormanda yerlilerin, yerli köyünün yanında evimiz var. Oradaki evimizde ilk göz ağrımız zaten. Orası da çok güzel. Evet, şimdilik benden bu kadar. Ben buraları devam düzeyim. Ee, ve sizlere tekrar tekrar söylüyorum. Hardcore mod, e, hardcore videoları devam gelecek şu an. İnternetim geldiği zaman da DayZ videoları, Rust videoları, ne bileyim işte diğer survival e, veya hayatta kalma oyunları devam devam edecek. Hepsi gelecek. LoL videoları da gelebilir. Ee, umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Gerçekten beğeniyorsun, eğer şayet beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.